Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere benim kanalıma abone olan biri resimlerini çok güzel, videolarında daha çok resim çizer misin demişti. Ben de bugün o istediği için resim çizeceğim. Böyle minik, şirin karakterler, hayvanlar çizeceğim. Şimdi bir tanesinden başlayalım. Şöyle düzgün bir tane yuvarlak çiziyorum. Sonra şöyle minik ayaklar, uzun kulaklar ve şöyle gördüğünüz gibi kulakların içini çiziyorum. Şimdi gözlerine iki yuvarlak yapıyorum. Şu şekilde. Arkadaşlar siz şurada biraz daha boşluk bırakabilirsiniz. Ben hiç bırakamadım. Evet. Sonra gözlerinin yanına şöyle iki tane şirin durması için kirpik yapıyoruz. Sonra da şöyle bir ağız, burun ve şunlar. Şimdi arkadaşlar son bir tane çizeceğim. Gördüğünüz gibi bu biraz yatay ve küçük olacak. Şöyle. Şöyle, şöyle, şöyle. Gördüğünüz gibi bunu da şöyle farklı bir yerde görmüştüm arkadaşlar. Burada da onu çizmek istedim. Gördüğünüz gibi şuraya şunu yapıyoruz. Bunu bazı resimlerde kullanıyorum ben. Gördüğünüz gibi bu şekilde arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Herkese görüşmek dileğiyle.